Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem yepyeni bir dizimizden size haber getirdim. Böyle ki Kızılcık Şerbeti'nin dün yayınlanan bölümü ile reytinglerde ilk tüm karakterinde ilk sıraya yerleşti. Dizide yer alan su isteme sahnesi ise sosyal medyada gündem oldu. O sahneyi hikayemizde paylaştık. İzleyebilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Evet, Apo su alacağım, bana da getirir misin diye Alev'e, ben mi getireyim diye Apo cevap verdi. Bu da bu sahne sosyal